Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Komut Okulu'na hoş geldiniz. Bugün size Minecraft'ta başlayanlar için komutları öğreteceğim. Önce bir şeyi izleyin ama. Bakın. Komut okuluna hoş geldiniz. Burada şeyler yazıyor. Burada okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bekliyorum. Bittiyse çıkabiliriz. Ve evet arkadaşlar, 1. bölümdeyiz ve ilk komutumuz bu give komutu. Bu chat'e slash give, ay, klavyesini bir değiştireyim. Heh, bir değiştiriverdim. Give yazıyorsun. Ay. Evet, devam edelim. Give. Buraya at s. Buraya da istediğiniz bir nesne yazın. Ben buraya command block yazıyorsunuz. Hatta bu şey eksiğini kullanmanız gerek. Bu komplosunu size verecek, enter'desiniz. Bir komple aldık şu an veya başka bir yapılar da alabiliriz. Mesela gizli bir yapı var. Give ets buradan ay R blok. Ama aslında bunu göstermeden önce bunun bir full bölüm videosunu istiyorsanız daha şu an 100 abone gerekiyor. Bak, 100 abone. Bir yapı bloğumuzu aldık. Bunu daha sonra, yani bunu yakında test edeceğiz. Bu give test komutunu artık öğreniriz. Bir komuttan da yapabiliriz. Bu komuta giriyorsunuz. Buraya hani istediğiniz bu komutları yazabilirsiniz. Yani öyle de çalışır. Bir elmas mesela. Mesela I diamond. Bu da aynı şey elmas demek. Buradan butonumuzu şöyle koyalım. Bastım. Bir oyuncu adı yanlış yazmışım, bekle. Bir oyuncu adı yazmanız gerekiyor. Burada ets yazmıyorsunuz. Böyle et e veya kendi kullanıcı adınız. Bir diamond. Yani bir elmas verdi yani. Bir tane elmas yani. Evet, neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve Minecraft'ta başlayanlar için hazırladım bunu. Öğrenenler zaten, bilenler izlemesin bunu. Bu çocuklara özel. Ve evet arkadaşlar, bu arada kodlarına girmek isteyen daha iyi kodlar var. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.